Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber hazır sade kekten çok güzel bir yaş pasta tarifini sizlere vereceğim. Şimdi arkadaşlar ben malzemeleri yapım aşamasında sizlere ölçüsünü vereceğim. Kekimizde arkadaşlar ben muhallebi kullanacağım. O yüzden şimdi hemen muhallebimizin yapımına geçiyoruz. Şimdi hemen muhallebinin yapımına geçiyoruz. Burada arkadaşlar bir litre sütümüz var. Tenceremize şöyle ilave ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar sütümüze üç yemek kaşığı unumuzu ilave edeceğiz. Şimdi arkadaşlar yine muhallebimiz için ben şöyle iki yemek kaşığı mısır nişastası ekleyeceğim. Şöyle dolu dolu. Yine bunları da iyice karıştırmaya devam edeceğiz. Daha sonra arkadaşlar burada bir su bardağı toz şekerimiz var. Onu da şöyle üzerine ilave edeceğiz. Ve karıştırmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi e, muhallebimiz şöyle kıvama geldi. Ben üzerine yirmi beş gramlık margarin yağı arkadaşlar şöyle ilave edeceğim. İçinde erimesini bekleyeceğiz. <clears throat> Şöyle karıştıralım. Daha sonra arkadaşlar şöyle beş gramlık vanilya şekerimiz iki paket ekleyeceğim. Yani on gramlık vanilya şekerini şöyle üzerine ekleyeceğiz. Daha sonra karıştıracağız. Ocağımızın altını kapatacağız. Ve arkadaşlar diğer bir malzememiz olan kiraz marmelatını hazırlayacağız. Ben geçirmiş olduğum kirazlarımı ben şöyle tencereme aldım. Şimdi üzerine şöyle arkadaşlar ölçü olarak bir su bardağı toz şekerimi ilave edeceğim ve karıştıracağız. Güzel bir kıvam alıncaya kadar arkadaşlar bu şekilde devamlı karıştıracağız. Evet, malzemelerimiz arkadaşlar hazır olduğuna göre şimdi ben hemen yapımına geçeceğim. Şöyle malzemelerimizi ben şu tarafa alacağım. Burada da arkadaşlar e, kremim var. Krem şanti. Bunu da böyle hazırladım. Yapımını zaten biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar burada bizim e, dört katımız var kekimiz. Ben dört katlı bir yaş pasta yapacağım. E, şöyle diğer katları ben hemen başka bir tabağa alacağım. Şöyle bunları alıyoruz. Arkadaşlar şöyle ben önce bu en alttaki kata şöyle muhallebimizi ben bu tarafa alayım. Şöyle koyalım. Çok güzel bir yaş pasta olacak. Evet. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz muhallebimizi. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar biraz kiraz marmelatını şöyle üzerine gezdireceğim.
Evet arkadaşlar, daha sonra bir katı şöyle üzerine koyalım. Şöyle bastırıyoruz. Yine aynı şekilde muhallebimizi de koyuyoruz arkadaşlar üst kısma. Daha sonra diğer katımız şöyle koyalım. Şöyle size yakından göstereyim yapımını arkadaşlar. Son katımızı da şöyle bastırıyoruz. Şöyle üstüne de arkadaşlar bunu hemen temizlemem gerekiyor.
Şimdi şöyle arkadaşlar üzerine birazcık süsleme yapacağım. Çikolatayla. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar birazcık şöyle meyve koyalım. Şöyle arkadaşlar birazcık da orta kısma kiraz koyalım. Arkadaşlar şimdi şöyle pastanelerde e, bu meyvelerin üzerinde e, jeller görüyoruz. O jeller şöyle mesela pastalar diyelim bir iki gün kalıyor e, pastanelerde. Meyvelerin bozulmaması için arkadaşlar şekerden bir jel oluşturuyorlar. Onu da yapıp üzerine e, dökebiliriz. Eğer aynı gün içerisinde tüketmeyeceksek meyvelerin bozulmaması için bu jeli de yapabiliriz. Ama biz bugün tüketeceğimiz için jele ihtiyaç duymadım. Size göstermek için yani marketlerde görmüş olduğumuz arkadaşlar e, hazır keklerden bu kadar güzel bir pasta yapabiliriz yani. Evet, şimdi şöyle yine bir arkadaşlar ben Hindistan cevizini de birazcık şöyle etrafında gezdireceğim. Güzel bir pasta oluşturacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, hazır kekten yapmış olduğumuz yaş pastamız hazır. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Yakından üzerine böyle meyvelerle süsleme yaptım arkadaşlar. Sizler isterseniz daha farklı meyve, meyvelerle ve süslemesini de farklı yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım e, yaş pastamı beğenmişsinizdir. Eğer bunu beğendiyseniz lütfen yorum kısmında belirtin. Yorumlarınız bizim için çünkü çok önemli. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.